Merhaba, bugün size bir haber vereceğim. Aslında bunu da Instagram hesabımdan da yayınlamadım. Birkaç kişi yazmıştı, sadece onlara söyledim. Benim Milli Eğitim'e atamam gerçekleşti. Bu yıl iki tane atama oldu. Biri Mart ayında, diğeri Eylül ayında. Mart atamasında ilk gidenler oldu ve bu atamada puan yetmiş ikide kaldı, taban puan. Yani en son yetmiş iki alan kişi kaldı ataması. Ve ondan sonrakiler bekliyordu. Ben de onlardan biriydim. Acaba ek atama olacak mı şeklinde bekliyorduk ve ek atama haberi geldi. Acaba gider miyim? Gidersem yakın yerler açılır mı diye bekliyordum. Ben Ankara'da oturuyorum. Ankara'yı dört beş yıldır hiç açmıyorlar. Yalnızca geçen seneki ek atamada Ankara'nın ilçelerini açmışlardı. Burada da on dört kişilik kontenjan vermişlerdi. Çok çok az. Yani merkezinin açıldığını hiç görmedim mezun olduğumdan bu yana. Çünkü çok zor artık Ankara için açmaları. Ben işte yakın yerler düşünüyordum. Acaba olur mu diyordum. Puanımı merak edenler oluyordu. Puanım aslında çalışmadan girdiğim bir sınavdı ve benim puanım altmış dokuz küsuratı vardı. Mülakatta bu yuvarlanıyor. altmış dokuz virgül beşin üzerindeyseniz yetmişe yuvarlanıyor. altmış dokuz virgül beşin altındaysanız altmış dokuza yuvarlanıyor. Bu şekildeydi benim puanım. <laughs> Düşüktü aslında ihtimalim. Aslında sıralama daha çok önemli puana, puandan ziyade. Sıralamam çok yukarılardaydı ilk. Çünkü ilk atamanın Mart atamasına ben başvuru yapmamıştım. Hani puanım düşüktü diye, gelmez diye. Bu yüzden oradaki sıralamamı bilmiyorum ama ilk girdiğimdeki sıralamam iki bin küsürdü. Yani sonlardaydı, üç bine yakındı hatta. Sonrasında mülakata girdim bu ek atama için. Mülakattan sonra sıralamam açıklandı. yedi yüz ellinci sırada, sıradaydım ben. Zaten bin yüz küsür kişi alınacaktı. bin yüz on dörttü yanılmıyor isem eğer. Ben de yedi yüz ellinci olmuştum. Aa, sıralamadayım, acaba gidebilir miyim dedim. Yani sıralamada olursanız Türkiye'de bulunan, yani açılan bütün kontenjanları tercih edebiliyorsunuz. Yani bir şekilde gideceksiniz. Hani gideceğiniz anlamına geliyor sıralamadaysanız. Eğer, e, bir de kırk birinci tercih dediğimiz bir şey var. kırk bire işaretlerseniz eğer tercihlerim dışında, yani yukarılardan biri gelmezse siz beni istediğiniz yere atayın anlamına geliyor. Aslında bu güzel bir durum. Yalnız e, bir dezavantajı var. Şöyle bir e, farklı bir yönü var. Mesela kırk biri açtığınız zaman yalnızca özel eğitim ve uygulama okullarına ya da özel eğitim okullarına değil, RAM'lara da atamanız olabiliyor. Yani ben RAM'ları hiç tercih etmemiştim. Aslında bir videoda RAM ve özel eğitim okulları arasındaki farkı anlatayım size. Çünkü RAM'ın çalışma saatleri çok fazla, daha fazla ve yaz tatilleri yok. Yıllık izinleri çok az. Ek ders ücretini daha az alıyorlar özel eğitim mezunlarına, özel eğitim öğretmenlerine göre RAM'da çalışan özel eğitim öğretmenleri. Bu şekilde fark vardı. Ben de hiç RAM'ı düşünmedim. Çünkü benim zaten özel eğitimde milli eğitimi düşünmemdeki amacım daha rahat etmek. Çünkü ben aslında kurumumdan çok memnundum. Tevhide hocamın yanındaydım ben. İki yıl orada çalıştım, onun yanındaydım ve çok çok memnundum hocamdan.
Ve çok güzel gidiyordu. Benim gördüğüm, duyduğum ve görebileceğim bence en iyi kurumlardan biri orası. Ben çok memnundum dediğim gibi yerimden. Neden e, Milli Eğitim'i tercih ettim? Bu da çok <laughs> sorulacaktır. Çünkü artık hani bebeğim oldu ve biraz daha sakin kalmayı, biraz daha az çalışmayı, az yani yavaş bir tempo istedim kendime daha doğrusu. Hani çocuğuma daha fazla vakit ayırmak istedim açıkçası. Yoksa kurumumdan memnun olmadığım için değil, yani kesinlikle bu değil. Ama dediğim gibi daha da rahat bir çalışma saatim olsun diye, esnek bir saatim olsun da çocuğumla daha fazla vakit geçireyim diye bunu istedim. Çünkü özelde ne kadar hani kurumum çok çok iyiydi, çok memnundum. Ama günlük çalışma saatleri fazlaydı. İşte sekiz saat. Bir de yıllık iznim, izinler devlete göre biraz daha az oluyor. Bu yüzden tercih ettim. üç yıldır özel kurumda çalışıyorum. Bir yıl Gaziantep'teydim, iki yıl buradaydım. Bu yıl artık devlete atamam oldu. <laughs> Dediğim gibi kurumumdan çok memnundum ama biraz daha tempomun yavaşlamasını, biraz daha çalışma saatlerimin az olmasını istedim. Bu şekilde Milli Eğitim'e atamam gerçekleşti. Çankırı'nın Şabanözü'ne atamam gerçekleşti. Ankara'ya yakın seksen kilometre. Çok yakın da değil aslında. Bana göre yakın geliyor da bakalım nasıl e, olacak. Şaşırdım. E, özel eğitim okulunda atandım ben. Yani normal bir devlet okulu düşünün. Orada bir özel eğitim sınıfı var. Ben de oraya atandım. İki tane öğrencimiz varmış. Daha henüz başlamadım tabii. Doğum izni ayrıldım. Atamam gerçekleşti Eylül'de. Sonra benim doğumum doğum oldu ve doğum izni ayrılmış oldum. Çünkü otuz yedinci haftaya kadar da çalışmıştım. Böyle bir durum var. Eğer doğum otuz yedinci haftaya kadar çalışırsanız hamileyken ondan yani doğum öncesi izinleriniz doğum sonrasına aktarılıyor ve doğum iznim şu an üç ay benim. Yani üç ay boyunca devletten maaş alacağım. üç aydan sonra ücretsiz izin olarak devam ettirebiliyorum. Çünkü üç aylıkken henüz çok küçük oluyor bebek. Bu şekilde bir durum gerçekleşti. Henüz gitmedim. Yani ilçeye gittik, kayıt yaptırdık. Çok güzel, çok tatlı bir yere benziyor. Bir yer gibi geldi yani. Çok tatlı bir yer bence. Oradaki müdür yardımcısıyla tanıştık. Hocalarla henüz tanışmadım. Pandemi dolayısıyla eğitim uzaktan devam ediyorlardı. Şu an okullar açılmış. Artık iki günde özel eğitimler beş güne çıkarıldı. Bu şekilde farklı bir ortam. Hiç Milli Eğitim'de çalışmamıştım. Dediğim gibi üç yıldır özel kurumda çalışıyorum. Yoğun bir tempoyla çalışıyorum. Çok yoğun çalışıyordum hatta. Bakalım burada nasıl olacak? Ee, tabii devlet okulunda, yani benim okulumda özel alt sınıfta sekiz üç çalışıyormuş öğretmenler. sekizden üçe kadar doğum izninden dolayı e, ilk üç, e, sonraki yani altı ay boyunca üç ders üç derse gireceğim. Böyle bir durum var. Böyle bir olanak sağlıyor devlet. Bu açıdan da güzel. Ne zaman döneceğim tabii belli değil henüz. Bebeğimin durumuna göre bakacağım, şekillendireceğim inşallah. Bu şekilde yaz tatilleri var, yarı yıl tatilleri var devletin. Hani avantajlarını soruyorsunuz ya, ya da devlet ne farkı var hocam diye. Bu durumları var. Başka ne diyebilirim? Maaş durumları var, sigorta durumları var. Tabii daha da iyi olacak şekilde, daha da iyi oluyor. Bu, bu şekilde yani devlet atamam oldu. Dediğim gibi benim için de çok farklı. Henüz okula başlamadım, gitmedim. Ama merak içerisindeyim tabii nasıl olacak diye. Çünkü bir biraz da şu yönü var. Özelde siz her zaman dinamik kalıyorsunuz, dinç kalıyorsunuz. Hep böyle bir araştırma, işte bir şeyler, yeni bir şeyler öğrenme. Özellikle Tevhid Hoca'nın yanında farklı bir sendromda çocuk geldiğinde ya da farklı bir durum olduğunda hemen böyle bir yardımı dokunurdu, anlatırdı, bizi aydınlatırdı. O yönü çok güzeldi. Devlette o tempoyu yaka-, yani devlette derken Milli Eğitim Okulu'nda o tempoyu yakalayacak mıyım bilmiyorum. Çünkü bazen yani staj yaptığım okullarda öyle görmemiştim. Daha sakin, böyle daha her şey olurunda ama ben istiyorum ki şimdi gideceğim okulda böyle öğrencilerin her birinin bireysel farklılıklarına göre çok güzel eğitimlerini verelim. Çok güzel bir şekilde ilerletelim. İnşallah bu şekilde devam eder. Bu benim kendi düşüncem. Zaten dediğim gibi sadece rahat bir ortam, işte gideceğim orada, yani nasıl desem özeldeki gibi kimse beni, bazı düşünceler var böyle sıkıştırmayacak, işte daha rahat olacağım. Hayır, ben şöyle düşünüyorum. Her zaman için faydalı olmak benim düşüncem. YouTube'da da bu yüzden varım, Instagram'da da bu yüzden varım. Ailelerle bu yüzden görüşüyorum. Gönüllü olarak onlara yardım etmek istiyorum. Oraya gittiğimde de bunu devam ettirmek istiyorum. Benim amacım o. Oraya eğer çocuklar geliyorlarsa onlar bin bir emekle, bin bir çabayla geliyorlardır. Ailelerine de bilgilendirmek amacım. Oradaki bütün öğretmenleri, bütün okuldaki böyle kişileri, öğrencileri bilgilendirmek, farklılıklara karşı saygı duyulmasını sağlamak benim niyetim. Umarım bu alanda başarılı olurum. Bu şekilde benim düşüncem, hislerim. Başladıktan sonra da size bununla ilgili video atacağım. Bu şekilde eğitimimiz, bunları çalışıyoruz şeklinde. Umarım güzel olur. Dediğim gibi bence herkes özeli bir kere tatmalı ama böyle her özelde değil, kendinizi geliştirebileceğiniz bir özel kurumda. Çünkü ben gerçekten benim için faydalı olduğunu düşünüyorum. Geriye dönüp baktığımda, hele ki Tevhid Hocam'ın yanında geçirdiğim iki yılı düşündüğümde evet yoğun bir tempoydu ama gerçekten bana çok şey kattı. Bir öğretmenle görüşmüştük, oradaki bir hocamız vardı. Derdi ki bence bütün özel eğitimciler özel bir kurumda, özel eğitim kurumunda şöyle iyi bir yerde biraz demlenmeli, şöyle faydalanmalı, bir şeyler katmalı, sonrasında devlete atanmalı şeklinde. Ben hak veriyorum. Evet, umarım benim de böyle çok faydalı olacağım bir yer olur.
Bu şekilde sizlerle paylaştım. Sizler de yorumunuzu alt yorum kısmına yazabilirsiniz. Bakalım neler düşünüyorsunuz? İlk yılınızda mı atanmayı planlıyorsunuz? Yoksa benim gibi özel sonradan mı devleti planlıyorsunuz? Ya da hep özelde mi devam etmek istiyorsunuz? Bu arada yüksek lisans düşüncem de var. Onu da devam ettireceğim inşallah. Zaten girmiştim. ALES puanım ve dil puanım var. Onu da aynı anda yaptı, yapabiliyorum. Bu, bu da güzel bir avantaj. Özelde de tabii yapabiliyorsunuz. Bu şekilde söyleyeceklerim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.